Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Hikaye kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir'den en güzel, en özel ve en muhteşem kareleri sizin için bir araya getirip video haline getirdim ve sizlere sunuyorum. Can Yaman ve Demet Özdemir videolarımın daha çok gelmesini istiyorsanızsa videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yazın ve e, beğeni atın. Bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.